Merhabalar, yüz elli dördüncü sayfayı yapıyoruz. Dünyanın en soğuk bölgeleri ve burada yaşayan insanlar hakkında neler biliyorsunuz? En soğuk bölgelerinin kutuplar olduğunu biliyorum. Kutuplarda yaşayan insanlara genellikle Eskimo deniliyor ve bu insanlar iglolarda yaşıyorlar. Kalın giyiniyorlar üşümemek için. Çoğunlukla balık gibi deniz ürünlerini avlayarak besleniyorlar. Zorlu bir kışın yaşandığı doğa ortamında yön bulmak zorunda kaldığınızı düşününüz. Önceki temalarda yer alan kahramanlardan hangisini size yardımcı olması için yanınızda götürmek isterdiniz? Gerekçesini söyleyiniz. Norveç metnindeki Adolf ve Amanda'yı götürmek isterdim. Adolf ve Amanda. Nedeni ise onlar da soğuk bir iklimde yaşıyorlardı ve balık, somon avlıyorlardı. Denizde avcılık yapan insanlar yönlerini bulmakta daha beceriklilerdir. Kare kodu okutarak içeriği izleyiniz ve kahramanın hangi kelimeyi anlatmaya çalıştığını tahmin ediniz. Bu içerikte anlatılmak istenen şey Eskimo'dur. Bu metni okuyoruz. Ay avcısı Eskimolar. Okuyup anlıyoruz ve şuradaki metnin konusunu belirleme kısmına geliyoruz. Bu metnin konusu bir Eskimo'nun ayı yakalamaya çalışması. Bir Eskimo'nun ayı yakalamaya çalışması. Ve bunun çerçevesinde yaşanan olaylar. Metinde Eskimo'ların günlük yaşamıyla ilgili aşağıdakilerden hangileri hakkında bilgi verilmiştir? İşaretleyiniz. Yeme alışkanlıkları, yaşadıkları yer, evlerin özellikleriyle ilgili bilgi verilmiştir. Okuduğunuz metni sırasıyla her paragrafın ilk kelimeleriyle kodlayınız. Bu paragrafların metnin hangi bölümlerine serim, düğüm, çözüm ait olduklarını belirleyiniz ve aşağıdaki buzdağı üzerinde örnekteki gibi yerleştiriniz. Bu genç buraya yazılmış, bu giriş için yazılanlar. Biz gelişme için olanı yazalım. Ama bu tekrar ama. Bunlar gelişme bölümü. En son Eskimo kim? Bunlar da sonuç bölümü. Giriş, gelişme, sonuç. Yani serim, düğüm, çözüm. Metnin bölümleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden doğru olanları belirleyip işaretleyiniz. Serim bölümünde anlatılanlar ilerleyen bölümlerin daha iyi anlaşılmasını sağlamıştır. Doğru. Metnin farklı bölümlerinde yer alan olaylar birbirini açıklamış veya tamamlamıştır. Evet, doğru. Düğüm bölümünde anlatılan olay çözüm bölümünde netliğe kavuşmuş, çözülmüştür. Evet. Metnin bazı bölümlerinde olayla ilgisiz cümleler bulunmaktadır. Hayır, yanlış. Başlık metinde anlatılan olayı yansıtmaktadır. Evet, doğru.
Yandaki kare kodu okutarak bunu biliyor musunuz? İglolar adlı içeriği izleyiniz. İçeriği izlerken düşünceyi geliştirme yollarından hangilerinin kullanıldığına dikkat ediniz. Bu içerikte genellikle sayısal veriler vardı ve benzetmeden yararlanılmıştı. İçerikte aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından nasıl yararlandığını sözlü olarak açıklayınız. İçerikte bolca sayısal verilere yer veriliyordu. Bu şekilde düşünceyi geliştirme yolları kullanılmıştı. Benzetme olarak da iglolar portakal kabuğuna benzetiliyordu. İçerikte bu düşünceyi geliştirme yollarından yararlanılmasaydı içeriği anlama durumunuz ne yönde değişirdi? Aşağıdaki ifadeyi tamamlayarak belirleyiniz. İçerikte benzetme olmasaydı hayalimde canlandırmam zor olurdu. Beşinci Anlayalım etkinliğinde izlediğiniz içerik ile daha önce izlediğiniz Keops piramidi içeriğinde anlatılan mimari yapıların özelliklerini belirleyip aşağıya yazınız. Bu özelliklerden benzer olanların altını düz çizgiyle, farklı olanların altını ise dalgalı çizgiyle çiziniz. Bir iglu yuvarlaktır. Daha doğrusu kubbe şeklindedir. Piramit ise tepesi sivridir. Kar bloklarından yapılır. Bu da taş bloklardan yapılır. İçi sıcaktır. Piramit ise igloya göre daha dayanıklıdır. Daha az dayanıklıdır diyelim. Soğuk bölgelerde kullanılır. Piramit de Mısır gibi sıcak bölgelerde kullanılıyordu. Sıcak bölgelerde kullanılmıştır. Ee, tabanı kare şeklinde yukarı doğru sivrilen bir yapıdır. Yazdığımız özelliklerin çoğu zaten birbirinden farklı. O yüzden neredeyse tamamını dalgalı çizgiyle çizebilirsiniz. İzlediğiniz içerikle daha önce izlediğiniz Keops piramidi içeriğini anlaşılırlık açısından bir beş arası e, puanlayınız.
beşte beş diyelim. Keops piramidi gayet anlaşılırdı. Buna da beşte beş diyelim. Aşağıda verilen ayın evreleri görselini ve dolunay kelimesinin T D K güncel Türkçe sözlükteki anlamını inceleyiniz. Dolunay, ayın tam bir daire olarak dolgun, parlak göründüğü evre. Ayın on dördü Bedir. Buna göre sizce okuduğunuz masalda olaylar niçin ayın başka bir evresi yerine dolunayda yaşanmıştır söyleyiniz. Bunun olmasının sebebi gördüğünüz gibi ay en büyük dolunay evresinde ve en parlak dolunay evresinde görünmektedir. Şöyle yazalım. En büyük, ihtişamlı ve parlak olduğu evre olmasından kaynaklanıyor. Görevimizi bilelim bölümünde yaptığınız kutuplarda yaşam konulu araştırmanızı aşağıdaki yönergelerden hareketle sınıfta sununuz. Bu önceki yaptığımız araştırmayı sunmamızı istiyor. Sunumunuzda belirlediğiniz çoklu ortam ögelerini tek başına anlam oluşturma, destekleme ya da eş anlam oluşturma amacıyla kullanınız. Konuşma bütünlüğü içinde çoklu ortam ögelerini birbiriyle uyumuna dikkat ediniz. Konuşmanızı tanımlama, sayısal verilerden yararlanma, karşılaştırma, benzetme ve örnekleme gibi düşünceyi geliştirme yollarını kullanarak zenginleştirebilirsiniz. Araştırma sürecinizi aşağıdaki ifadeyi tamamlayarak değerlendiriniz. Araştırma sürecimde bulduğum kaynaklardan memnun kaldım. Çünkü yeterli ve güvenilir bilgiye ulaşabildim. Ay Avcısı Eskimolar metnini dilerseniz tekrar okuyunuz. Aşağıdaki durumlardan birini seçiniz. Seçtiğiniz duruma göre masalı yeniden anlatınız. Şu durumu seçelim. Masalı sonunda Eskimo gençlerin ayı yakaladığını düşünerek yeniden anlatınız. Şöyle yapabiliriz. Ayın dolunay olduğu bir gece genç Eskimolar yine dağın tepesine baktılar. Ay bu kez her zamankinden daha parlak ve yakındı. Gençler birlikte hareket etmeye karar verdiler. En uzun olanları en alta geçti. Diğerleri omuz omuza vererek büyük bir kule yaptılar. En üstteki Eskimo bütün gücüyle uzandı ve sonunda ayı yakalamayı başardı. Ay soğuk değildi. Aksine sıcacık bir ışık yayıyordu. Gençler sevinçle ayı dikkatlice aşağı indirdiler ve yuvarlaya yuvarlaya köylerine götürdüler. Köyde büyük bir buz kulübe yaptılar ve ayı kulübenin tam ortasına astılar. O andan sonra köy geceleri gündüz gibi aydınlandı. Artık kandillere gerek kalmadı. Çocuklar gece oyunlar oynadı, büyükler uzun uzun sohbet etti. Ay köydeki herkesi eşit şekilde aydınlatıyordu. Eskimo gençler mutlu oldu çünkü iyi niyetle düşündükleri şey gerçekleşmişti. Ama ay gökyüzünü özlüyordu. Bunu fark eden Eskimo gençler ayı tekrar yerine bırakmaya karar verdiler. Ay gökyüzüne döndü ama o günden sonra Eskimolar ne zaman aya baksalar onun bir zamanlar misafirleri olduğunu hatırlayıp gülümser oldular. Devam edelim. Aşağıdaki diyagram üzerinde yer alan yönergelere uygun cümleler kurunuz ve bu cümlelerinizi sınıfta sözlü olarak paylaşınız. İçinde göz geçen bir deyimi bir cümlede kullanınız. Yaptığım bu hareketle öğretmenin gözünden düştün.
Yoruldum demeden yorulduğunuzu anlatınız. O kadar çok yürüdüm ki resmen ayaklarıma kara sular indi. Hızlıca anlamına gelen bir ikilemeyi bir cümlede kullanınız. Okula geç kaldığı için sınıfa koştur koştur girdi. Korkmak kelimesini kullanmadan korktuğunuzu anlatınız. Karşımda köpeği görünce ödüm patladı. Karşıt anlamlı iki kelimeyi aynı cümlede kullanınız. Dün çok iyiydin, bugün seni kötü gördüm. Aşağıdaki görsellerde verilen kelimeleri yazınız. Bu kelimeleri kullanarak temadan hareketle cümleler kurunuz. Cümlelerinizi söylerken nefesinizi, ses şiddetinizi ayarlamaya, doğru vurgu ve tonlama ile konuşmaya özen gösteriniz. Tahta, egzoz, eşofman, hoparlör, kavanoz, dinozor, maydanoz, kirpi, palyaço, bisküvi, eşek, sarımsak, tahterevalli, kibrit, soğan. Bunlarla ilgili cümle kurmamızı istiyordu. Sınıftaki tahtamız artık çok eskidi. Arabanın egzozu simsiyah duman atıyordu. Yeni eşofmanımı nasıl buldun? Evimize kocaman bir hoparlör aldık. Kavanozlara reçelleri doldurduk. Taş devrinde dinozorlar yaşıyormuş. Pazardan aldığımız maydanozlar çürük çıktı. Bizim mahallede bir kirpi gördüm. Eğlencede palyaço da vardı. Dolaptaki bisküvileri kim yedi? Eşeklerin yavrusuna sıpa denir. Sarımsağın kokusu çok ağırdı. Parkta arkadaşımla tahterevalliye bindik. Kibrit yerine çakmak kullanabiliriz. Yemeklere soğan koyarsak çok lezzetli olur. Cümleleri kurduk. Devam edelim. Buradaki metni zıtlık işlevli söz varlıklarını kullanmaya özen göstererek doldurmamızı, neler olabileceğini tahmin etmemizi istiyor. Kutup ayılarının yaşamı diyelim. Dünyamızın iklimi ısınıyor. Bu durum kutuplardaki buzulların erimesine yol açıyor. Bundan en çok etkilenen Canlılardan biri. Doğal yaşam alanı kuzey kutupları olan kutup ayılarıdır. Araştırmacılar son yıllarda kutup ayılarının davranışlarında değişiklikler tespit etmiş. Tespit etti. Örneğin gebe kutup ayılarından birçoğu artık yuva bulamıyor. Bu değişikliklerin sonucunun iyi olmadığını bilmeliyiz. Bizler üzerimize düşen görevleri yerine getirmeliyiz. Yani doğayı korumalı, küresel ısınmayı durdurabilmek için önlemler almalıyız. Yazımızı değerlendirelim diyor. Artık değerlendirmenin nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Kendinizi buradaki maddelere bakarak puanlıyorsunuz. Eksik olduğunuz kısımlarda geliştirmem gerekiyor veya iyiydim şeklinde buraya not ediyorsunuz. Aşağıdaki kelimeleri sesli okuyunuz. Hangi kelimeyi daha kolay söylediğinizi işaretleyiniz. Ağaçtan, ağaçtan. Ağaçtanı daha kolay söyledim. Tabloda verilen kelimelere yanlarındaki sütunda bulunan ekleri getiriniz. Kelimeleri ek almış haliyle örnekteki gibi cümle içinde kullanınız. Ülkece. Ülkece. Cümle kuralım. Ülkece tek yürek olduk. Mutfakta. Annem mutfakta bekliyor. Çalışkan. Çalışkan. Artık çalışkan bir öğrenci olacağım. Dilde.
Bu dilde telaffuz çok zor. Bu dilde telaffuzlar çok zor. Kültürden, kültürden. Her kültürden bir parça barındırıyor. Araştırmacı, araştırmacı. Senin bu araştırmacı yönünü çok seviyorum. Aldığı ekin başındaki sesi değişime uğratan kelimeleri belirleyiniz. Tabloda bu kelimeleri örnekteki gibi daire içine alınız. Mutfak da kelimesi burada ta oldu. Gan kelimesi burada çalış, kan oldu. Başka var mı? Başka yok. Aldığı ekte ses değişimi olan kelimelerin son harfine dikkat ederek bu kelimeleri diğer kelimelerden ayırt eden özelliğin ne olabileceğini tartışınız. Bu son harfin sert ünsüz olmasından kaynaklanıyor. Etkinlikten öğrendiklerimizle burayı şu kelimelerle dolduralım. Sert ünsüz ile biten bir kelime yumuşak ünsüz ile başlayan bir ek aldığında ekin başındaki yumuşak ünsüz kelime sonundaki sert ünsüzün etkisiyle sertleşir. Bu olaya ünsüz benzeşmesi. Ee, burada sertleşmeyi vermemiş. Diğer adıyla sertleşmesi denir. Aşağıdaki metinde altı çizili kelimelere cık, cik, cuk, cuk ekini getirerek metni sesli okuyunuz. Daracık, gencecik, azıcık. Okuyalım. Gemimiz buz kırıcının açtığı daracık kanaldan ilerliyordu. Geminin gencecik kaptanı ilk kez kutup seferine çıkmıştı. Yolculuğun geri kalanının azıcık yemek ve su ile devam edeceğini onun dışında henüz kimse bilmiyordu. Yeni oluşan kelimeleri seslendirirken cık eki dışında başka hangi ünlülere ihtiyaç duyduğunuz açıklayarak altı çizili kelimelerin ortak özelliğini yazınız. Hangilerini kullandık? Buradaki A, daracıktaki A, gencecik, buradaki E ve azıcıktaki buradaki I ünlülerini kullandık.
Altı çizili kelimelerin ortak özelliği ise tek heceli olmalarıdır. Etkinlikte öğrendiklerinizden hareketle aşağıdaki ifadeyi tamamlayınız. Tek heceli kimi sözcüklere küçültme eki cik geldiğinde orta hecede ünlü türemesi olur. Aşağıdaki cacı, cık, lık yapım eklerini ve verilen işlevlerini inceleyiniz diyor. Şuradaki kelimeleri kullanarak yapalım. Küçültme anlamı katar. Yavrucuk. Bitki isimleri yapar. Kızılcık. Organ isimleri yapar. Bademcik. İyilik demiş. Buraya rütbe ve makam isimleri yapar. Müdürlük yazalım. Müdürlük.